Omoda beşte bakın vitesi şuraya almışlar. Dikkatimi çekti. Yani burası artık boş. Bir önceki modelinde biliyorsunuz vites buradaydı. Bakın şöyle bir saklama alanı yapmışlar. Şurada da şöyle kablosuz şarj var diye düşünüyorum. Aynen. Şurada iki tane bardaklığımız var. Burayı böyle kapatabiliyorsunuz. Kocaman bir ekranla böyle burada birleştirmişler arkadaşlar. Artık çok daha büyük ekran geliyor Omoda beşte. Bakın burada da klimanın A C tuşu, işte klima ile alakalı dörtlü flaşör ve modları buradan değiştirebiliyorsunuz. Bu rengi ben gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Böyle açık lacivert, böyle parlament mavisi bir renkle bej rengini böyle birleştirmişler. Çok da şık olmuş. Direksiyon da gerçekten çok güzel. Koltuklarla uyumlu. Şuralar biraz böyle basit geldi bana ama yine de güzel, şık duruyor. Alttan böyle kesik bir direksiyon. İçi de çok ferah. Şöyle göstereyim. Normalde cam tavan yapmamışlar. Böyle bir sunroof yapmışlar. O da güzel olsun ama cam tavan olmasını tercih ederdim açıkçası. Şurada da şöyle bir bakayım. Gayet derin bir saklama gözü var. Şöyle. Arkadan bakalım. Arkadan da çok şık duruyor arkadaşlar. Şuradan bir önce bagajına bakalım. Otomatik bir bagaj var arkadaşlar. Bakın kendiliğinden açılan. Şöyle. Gayet de geniş. Buraya bir tane yangın tüpü koymuşlar. Elektrikli bagajı da buradan kapatıyoruz. Evet, ben çok beğendim. Omoda beş Pro olarak arkadaşlar artık. Bakın şöyle yandan da göstereyim. Jantlar da hiç fena değil. Bakalım kaçmış. iki yüz on beş elli beş on sekiz. Yandan şöyle kırmızı çizgi. Aynaları da gerçekten güzel olmuş. Önden de bakalım. Omoda'nın ön panjurunda daha önceden bu kadar parlaklık var mıydı bilmiyorum ama çok güzel göstermiş. Ben bu ön panjuru çok beğeniyorum. Evet, çok şık. Start stop tuşu burada yanıp sönüyor. Çok güzel olmuş. Bakın şurada. Bakın burada vitesi burada değil. Omoda beşin tek farkı vitesi kola almışlar. Keşke hepsinin kola alsalardı, daha güzel olurmuş. Ama tabii kristalle yakışmış yedi ile sekize. Bakın dikkatimi çekti. Şöyle bir ekran yapmışlar. Büyük ihtimalle bu da klimanın ayarlamaları diye düşünüyorum. Torpidoya bakalım. Kitaplıkları. Bakın burada şöyle bir airbag'i açma kapama tuşu bırakmışlar. on iki volt çıkış bırakmışlar ve böyle bir alan. Burası kablosuz şarj yapmıyordur diye düşünüyorum. Ama burada kablosuz şarjınız yine var. Hem de soğutmalı arkadaşlar. Bakın şurada. Koltukları da böyle dikişli ve çok güzel olmuş.